Sevgili dostlarımız, hoş geldileriniz. Nasıllarsınızlar? Ee, umarız hepiniz iyisinizdir. Ee, sorularınıza cevap vermeye devam ediyoruz. Elifçim, yine rica etsem senden, kim soruyor soruyla başlayarak?
Handan Torun altmış yedi sıfır yedi.
Hmm.
Deniz Hanım, genelde şarkıya başlarken yarım ses ritim kaçırıyormuşum. Hoca bu konuda bana yardımcı olmuyor.
E, Handancığım, yarım ses ritim kaçırıyorum sorusu, e, kaçırıyormuşum sorusu çok değişik. Çünkü ritimle ses birbirinden farklı şeyler hayatım. Yarım ses pes mi başlıyorsun, tiz mi başlıyorsun? Hem oni hem de hmm, ritmi de kaçırıyorsan, yani tam tak diye başlamak yerine tak diye başlıyorsan, yani aftaklı başlıyorsan orada sorunlar olabilir Handancığım. Anlatabildim mi? Yavaşlatılmış gösteriyorum. Tak diye başlamak var ya da tak diye başlamak var. Anlatabiliyor muyum? Böyle olunca yarım ölçü, yani yarım şey, hmm, ne deniyordu kız şeye, e, nota değerlerine? Yani sekizlik veya dörtlük, ha öyle bir şey kaçırıyor olabilirsin Handancığım. O öyle bir şey oluyorsa başka, ses kaçırıyorsanız başka. Tavsiyem şu sevgili Handan. O korodasınız yanlış anlamıyorsam. Koroda söylediğiniz şarkıları başka yerde söylenen halini, en düzgün söylenen halini defalarca dinleyip kafanızın içine yerleştirirseniz eğer, ya da hocanıza rica edip hocam başını bir kere söyler misiniz diye hocanızı rica edip çık diye onu kaydederseniz ve onu defalarca dinlerseniz bu kaçırma problemleriniz kalmaz. Ayrıca müzik dinlerken, müziği dinlerken nasıl diyeyim ben size, o müziklerin e, zamanlamasına dikkat ederek müziği dinlerseniz ve sesleri böyle tak kurşunu tam gözünden hedeften vuracak şekilde sesleri tam yerinden isabet ettirerek e, kendiniz de küçük küçük, bir kulağınızda kulaklık olsun o müziği dinler, dinlerken, bir kulağınız serbest olsun ki, niçin diyecek olursanız buradan müziği duyun, buradan kendinizi duyun. Bilmem anlatabiliyor muyum? Üstüne oturmaya çalışarak, hiç bağırmadan, sakin sakin üstüne oturmaya çalışarak yaparsanız eğer e, bambaşka bir durum olur. Zamanla da bütün çekmeceler yerli yerine yerleşir. Endişe etmeyiniz rica edeceğim. Sevgiler, teşekkürler sorunuz için. Görüşmek dileğiyle. Ve abone falan olmayı lütfen unutmayın, olur mu? Bay bay.